Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte, arkadaşlar, bugün Dream'in verdiği, yani pardon, sizin verdiğiniz görevlere bakacağız ve ben niye Dream'im, görev dediğimiz için Dream oldum arkadaşlar. Görev dediniz çünkü ben de Dream oldum arkadaşlar. Arkadaşlar, tamam, şu an hadi arkadaşlar ilk görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız demiş ki bir dakika. Neydi bir dakika? Ha, şey demişti arkadaşlar. Hiç beyaza dokunmadan demir golemi kes demişti. Evet, bu bayağı sıkıntı. Evet, şu an bakın her yerim beyaz. Eğile eğile şunları kırıp gideceğim. Ve Dream olduğumu sorgulamayın. İşte speedrun, ay speedrun değil pardon. Görev yaptığım için bunu deniyorum. Ah, ah. Oh, geçtim. Demir golem nerede? Bir dakika. Demir golemi bulmam. Bir dakika. Demir golem. Demir golem bulmam gerekiyor ve benim ilk önce şu toprakları kıracağım. Demir golem 4 blok vuruyordu artık ya. Herhalde öyleydi yani. Bildiğime göre şöyle gidiyorum. Tamam. Demir golem. Lan nerede bu demir golem? Demir golem. Neredesin? Arkadaşlar, hiç abone olmuyorsunuz. Abone olun artık ya. Arkadaşlar, beyaza dokunamadığım için şu an çok korkuyorum. Aa, demir golem, demir golem oradaymış. Şu an çok korkuyorum. Değersem kaybederim ve demir golemi kes ne alaka ya? Ve ben niye böyle bir seed'de doğdum? Köy seed'i dedim. Bu köy çıktı. Allah. A Ben bunu nasıl yapacağım? Bir dakika demir golem. Bekle. Demir golem. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Değdim mi? Değdim mi? Değdim mi? Lütfen söyleyin. Değdiysem lütfen söyleyin. İkinci kardeşim demiş ki arkadaşlar. Abi su kovasıyla clutch yap. Su kovasıyla clutch yap, seviliyorsun demiş arkadaşlar. Evet. Aklımda tutmaya çalışıyorum çünkü mesajlar YouTube'da.
Şuraya atlasam şuraya atlayacağım, evet. Şu an elimde su kovası var oğlum. Eğer Dream varken su kovasıyla atlayamazsam çok kötü olacak ha. Abi ben bunları yapamıyorum ya. Zaten bununla oynamak zor arkadaşlar. Yapamıyorum ki. Ya yok, burası tam düz değil ya. Belki tam yanlış yere falan tuttururum. Burası daha güzel. Ne yapayım lan? Oh, şurada. Ama her yer dümdüz. Ne yapacağım lan? Dur. Çankları açsam oğlum. Çankları açınca da çok kasıyor oyun. Şuradan atlasam. Şuraya yapsam olur. Tamam. Şu ağacın üstüne yapacağım. Lan, a, a. Arkadaşlar. Arkadaşlar hayır, bekleyin ya. Arkadaşlar durun, bekleyin. Dur öleyim bir. Ay. Hayır ya. Ha, dur suyumu alayım, bekle bir dakika. Hayır ya. İlla bana bunu istiyorsunuz. Hı, tamam. Tamam şimdi. Daha demin ağaca atlamak çok kötü, çok iyi bir fikir de değilmiş. İyi bir fikir değilmiş çünkü olmadı yani. Şöyle atlıyorum. Oo, oo, yaptım. Yaptım vallahi yaptım, yaptım. Yaptım. Atla. Atla yere. Bak. Oh, arkadaşlar çok iyi yaptım ya. Şimdi arkadaşlar diğerine geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir diğer arkadaşımız ise çok zor bir şey istemiş. Şu merdivenle şu kılıcı şuraya tutturacağım. Bakın şurada bir şey var. Ona tutturmam gerekiyormuş yani. Çok zor abi. Çok zor bir şey. Hem koyacağım hem de yukarı çıkacağım yani. İlk deneyiş. Koydum gibi. Bir dakika. Ben atlarsam ölür müyüm? Aa, yok. Aa, şurada dev slime var. Dev slime lütfen. Dev slime bak, canım doluyor, canım doluyor. Koş. Vur vur vur. Dev slime. Dev slime. Kralsın. Ah. Oh. Tamam. Abi bir daha denemem gerekiyor da merdiven orada kaldı. Merdiven orada kaldı. Bir dakika.
Çok yorucu. Atla. Atla gitsin. Ciddi misin sen? Merdiven de buradaymış bu arada. Aldım bir kere daha. Lan ben bugün niye konuşamıyorum? Birazcık da hastayım bu arada, o yüzden olabilir. Oh, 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 yaptım. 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 Yaptım slime ya. Yaptım, yaptım ya, yaptım, yaptım. Yaptım işte, yaptım bak. Hem de en alta koydurmuş gibi. Lan gidin buradan. İlla bana şunu kullandırmayacaksınız değil mi? İlla bana bunu kullandırmayacak. İlla bana siz bunu kullandırmayacak. Alın. İlla bana bunu kullandırmayacaktınız da yine merdiven orada kaldı. Yine yapabilir miyim? Merdiven orada kaldı. O merdivene zıplayabilir miyim şöyle? O yaptım. Yine yaptım ya. Yes ya, ama canım gitti. Evet. Abi biz modu kolaya alabilir miyiz lütfen? Yapımcı. Evet arkadaşlar, şu an bakalım atabilecek miyim? Atamam bu sefer ya. Yok, çok zor ya. Ya. Yok. Merdiven nerede? Lan. Lan merdiven yok. Lan merdiven nerede? Aa, oradaymış. Merdiven. Ah. Merdiven. Ah. Yapacağım tek şey şu. Bir dakika. Tamam abi. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Ey olmasın. Şaka yaptım. <laughs> Hadi bay bay. Şaka. Diğer şeyimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu bir blokluk yere atlamamız gerekecek. Bakın burada kolay var. Bakın aşağı, orta ve zor. Evet. Bu kolay zaten. Yani bir daha bir daha ya. Bu alıştırmaydı arkadaşlar. Alıştırmaydı. Heh, şimdi oldu. Ortaya da yapacağım.
Tamam. Ortada tamam. Umarım zoru yapabilirim yani. Zoru yapmam. Yapabilirsem helal olsun bana. Aa, böyle çıkamıyoruz pardon. Hayır. Çık şuraya. Oh, buradayım. Tamam abi, şuraya atlamak çok zor. Ben Dream, sen bunu yap. Hayır. Hayır ya, yapamadım abi. Ama bak hepsini yaptım. Bak sadece kolayda birazcık zorlandım. Ama normal tekte geçtim. Yani o birazcık alıştırma gibiydi. O birazcık yani. Uf, yaptım yaptım vallahi yaptım. Ya bir daha yapayım, bir daha yapayım. Yanlış gördüyseniz bir daha yapayım arkadaşlar. Yaratıcı modda sanıyorsanız bir daha yapayım. Bir daha yaparım. Sıkıntı yok. Ne oldu? Yaptım. Hadi bir daha yapayım istiyorsanız. Bir daha yapıyorum, bir daha yaparım. Abone olmayı unutmayın. Eğer ben bunu da yaparsam abone olun arkadaşlar. Ay, hayır, hayır, hayır. Tamam. Abone olacaksınız eğer bunu da yaparsam tekte. Siz yine de abone olun ya. Sıkıntı yok. Siz yine de abone olursunuz değil mi? Yani siz yine de abone olun. Hatta ben abonelerimi kırmamak için yine atlayacağım. Abonelerimi kırmayacağım. Atlıyorum. Ya. Aa, arkadaşlar abone olun demeden önce ne güzel yapıyordum. <laughs> Bakın şimdi abone olun dedim. Böyle oldu. Çık şuraya. Çık çık çık. Heh, tamam. Ah, yaptım. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Tamam. Abone oluyorsunuz. Son bir yorumumuz daha varmış arkadaşlar. O yorumu da arkadaşlar. Abone olursanız akşam oluyormuş diye bir yorum. Like atarsanız akşam olup yağmur yağıyormuş. Eğer like atıp abone olup bildirim zilini açarsanız fırtına başlıyormuş. Bence böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. İsterseniz deneyin. Abone olun ilk önce. Hadi bakalım. O gece oldu.
Ama arkadaşlar like atınca olmaz bence. Hadi like atın. Like atınca yağmur başlamaz. Yağmur da yağıyor. Ama arkadaşlar bildirim zilini açınca bence olmuyor. Yani fırtına başlamıyor. Hadi bakalım. Bakın hadi olun bakalım, belki oluyordur. Evet hadi hani ne oldu? Fırtına başlamadı. Hiçbir yere yıldırım çarpmadı. Oyunun sesini de açıyorum. Oğlum böyle de çok korkunç görünüyor lan. Nerede? Nerede yıldırım? Nerede yıldırım var arkadaşlar? Söyleyin, nerede var yıldırım? Nerede var? Nerede yıldırım var? Hatta çankları da açıyorum. Çankları da açıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Yıldırım falan yok. Yıldırım falan yok. Çankları da sonuna kadar açacağım böyle sizin için. Açtım bütün çankları. Bakın. Her yeri görüyorum ama bir tek yıldırım yok. Yıldırım yok. Şimdi yıldırım savar deneyeceğim. Bakalım olacak. Hadi arkadaşlar paratonel de aldım. Olacak mı? Bence olmayacak. Paratoneli de koyuyorum arkadaşlar şöyle. Hadi. Hani ne olacak? Yıldırım. Arkadaşlar yemin ederim.